Bayağı bir insan uğraştı ama.
Birkaç tanesini de ileridekiler de aldı götürdü.
Aldılar götürdüler kuşları.
Ya hep elektrik tellerine şey yapmışlar.
Hep kanatlandı. Bak dikkat ederseniz hep kanatlandı. Elektrik.
Geldi mi telefon?
Geldi geldi.
Kesmişler.
Kesin.
Ha, tam şu an bak kayıt.
Allah ışık gelişmiyor. Heh, biri gitti. Hadi bir daha gitti. Bak şöyle ya.
Evet, Göbel Termal'e gelirken e, ışıkları gördük. Görevliler, elektrik görevlileri leyleklerle, leylekleri direklerin üzerinden kovalayarak leylekleri uzaklaştırdılar.
Veteriner Mustafa Sevilmiş, e, Kütahya Tavşanlı'da özel ikamet etmekteyim. E, dün akşam e, saat sekiz ile on sıra, saatleri arasında Doğa Koruma ve Milli Parklar'dan telefon e, üzerine e, Göbel'e gittik. Orada Doğa Koruma ve Milli Parklar'daki görevli personelle birlikte her yüksek gerilim hattının altında birer ikişer leylek telef olduğunu gördük. E, bu leyleklerin e, artık e, yıldırımdan dolayı mı, yüksek gerilimden dolayı mı, neden dolayı birer ikişer tane e, yüksek gerilim hatlarının altına düştüğünü e, bilemedik. E, ama e, oradaki doğa koruma personeli tutanaklarında gerekli belgeleri, şeyleri yaptılar. E, yaralı leylekleri e, burada tedavi ettik. Şimdi e, üst basamak Kütahya'ya, oradan da Afyon'a gönderdik. Şey vardı zaten, göç mevsimi şu an. Artık sıcak memlekete gidecek e, zamanlarında. Şu anki çalışmalarda artık gerekli tedbirleri bakanlığımızın alacağını düşünüyoruz.
Aslında sürekli konuyor. Bunların dirençleri falan, onlardan bahsetsek.
Normalde e, dirençleri vardır. Kuşların elektrik e, tellerinde normalde biraz dirençleri vardır elektriğe karşı. Fakat e, yüksek gerilimden olduğunu düşünüyoruz. Artık yıldırım çarpması mı yoksa elektrik kaçağı mı vardı? Neden olduğunu bilemiyoruz ama yüksek gerilimden şüpheleniyoruz. Dün hatta elektrikleri kestiler akşam saatlerinde. Saat sekiz ile on arasında Göbel'deki bütün elektrik hatlarının, yüksek gerilim hatlarındaki elektriği e, TEDAŞ ekipleri kestiler. Sekban Demirli'ye kadar uzanıyor bu hat. Sekban Demirli tarafında da bir haber aldık sabah. E, orada da var. Böyle durumlarda da vatandaşlarımız eğer böyle toplu telef veya şey olduğunda da yüz on iki arayıp oradan Doğa Koruma ve Milli Parklara ulaşırsa seviniriz. Dün akşam vatandaşlarımız yine E, bazı leyleklerimiz elektriğe yakalandığından dolayı e, tedavilerine başlamışlar, hemen toprağa gömmüşler, şey yapmışlar elektriğini alsın diye. E, böyle durumda beslenmesi veya su içilmesi kesinlikle öner, önerilmez. E, ilk yirmi dört saat müşahede altında tutulması gerekir. E, dediğimiz gibi yani toprakta şeyde e, ağrı kesici olarak veya antibiyotik olarak her antibiyotik, her ağrı kesici kuşlarda önermiyoruz. Yani gerekli şeyler bunlar. Gerekli duyarlılığı da zaten vatandaşlarımız göstermişler.